Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bebeğiyle canımız sıkıldı ve aklımıza ne geldi bilin bakalım.
Boyama yapma.
Evet bebeciğim, aklımıza boyama yapma geldi.
Bunu da boyama.
Evimizde guaj boyaları bulduk ve beraber boya yapacağız. Hadi bakalım.
Saat
Çok renkli ve çok eğlenceli. Ne renklerimiz var? Hadi ilk önce sayalım.
Mavi, sarı, siyah, kırmızı, yeşil, beyaz.
Evet, tam altı tane rengimiz var. Bunlar guaj boya. Yani istersek fırçayla, istersek parmaklarımızla bile boya yapabiliriz. Çok eğlenceli. Hadi şimdi de kağıdımızı getirelim.
Ama
Ee, fırçamız yok bebe. Biz neyle yapacağız?
merak etme ateş. Bak bana yardım.
Aa, o da ne bebe öyle?
Bir oyuncak yumurtadan çıktı.
Aa, oyuncak yumurtadan fırça mı çıktı?
Evet. Bak fırça var üstünde, kafasında.
Aa, çok eğlenceli. Biz bununla mı boya yapacağız şimdi?
Evet.
Tamam, o zaman ben de kağıdı getireyim. Hatta bir de kalem getireyim.
Tamam.
Evet, kağıt ve kalemimiz hazır. Peki, ilk önce ne çizelim? Ne istersin?
Uğur böceği.
Uğur böceği mi? Aa, çok ilginç. Tamam, bir tane uğur böceği çizelim.
Ben uğur böceği çizmeyi öğrendim.
Evet, bebeğin isteği üzerine bir tane uğur böceği çiziyoruz. Kocaman.
Kanatları var. Kat kat.
Evet, uğur böceğimizi çizdik. Şimdi uğur böceğimizi ne renge boyayalım? Maviye mi boyayalım?
Evet.
Mavi uğur böceği olur mu?
Orası.
Olur. Peki, tamam. Uğur böceğimizi bitirdik. Hokus pokus deyip uğur böceğimizi gerçeğe dönüştürelim mi? Hokus pokus. Uğur böceğimiz gerçeğe dönüşsün. İşte uğur böceğimiz gerçeğe dönüştü. Bizim çizdiğimiz maviydi. Bu ise sarı bir uğur böceği.
Şimdi topumuzu boyayalım.
Evet, Uğur böceğimizi bitirdik.
Şimdi de
Şimdi topumuzu mu boyayalım? Topumuz zaten çok renkli.
hadi boyayalım gene de.
Peki boyayalım. Şu beyaz atımızı boyayalım mı?
Gel bari.
Beyaz atımızı maviye mi boyayalım?
Evet.
Peki tamam. Beyaz atımızı maviye boyuyoruz. Evet, beyaz atımızı maviye boyadık. üç yaşındaki biri için güzel bir boyamaydı bence. Değil mi bebe?
Evet.
Evet. Topumuzu şöyle koyuyoruz. Şimdi bir tane papatya çizelim mi?
Çizelim.
Tamam. Evet, bir tane papatya çizdik. Şimdi papatyayı boyuyoruz. Papatyamızı boyadık. Bu şekilde hayal gücümüz çok geniş. Bir de elimizi çizelim. Elimizin içerisini boyayalım. Evet, elimizi çizdik. Şimdi bu elimizin içerisini boyayacağız. Ne renge boyayalım?
Hem parmağı aynı rengi boyayalım.
Tamam, her parmağı ayrı renge boyayalım. Serçe parmağını ne renge boyayalım?
Sarı.
Sarı. Peki serçe parmağını sarıya boyayalım. Hadi. Biz el çizgimizi boyamaktan vazgeçtik. Elimizi boyayacağız.
Çok güzel boyun. Sonra elimizi yapacağım.
Baş parmağım, baş parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Orta parmağım, orta parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Yüzük parmağım, yüzük parmağım neredesin?
Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Serçe parmağım, serçe parmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Evet, böyle bir şarkımız vardı. Serçe parmağımızı ne renge boyadık?
Sarı.
Yüzük parmağımızı ne renge boyadık?
Maviye.
Orta parmağımızı ne renge boyadık?
Kırmızıya.
İşaret parmağımızı ne renge boyadık?
Yeşile.
Baş parmağımızı ne renge boyadık?
Siyah.
Siyah boyadık. Evet.
Ben buna bakayım.
İşte el izimiz hazır. Bu oyunları sizler de evlerinizde oynayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Annelerinizden izin alarak tabii ki ortalığı kirletmeden, dikkatli bir şekilde onları üzmeden oynayabiliriz. Çok zevkli ve eğlenceli bir oyun.
Bir kere de ben de vereyim mi?
Tamam, devir. Bir kere de ben devireceğim. Böyle kontrollü yaramazlık yapmak da çok eğlenceli oluyor. Deviriyorum.
Çok zevkli değil mi? Bir kere de birlikte devirelim.
Olur. Hadi bakalım, sen oradan ben buradan. Bir, iki, üç. Özür dilerim Garfield. İstemeden düşürdüm seni. Önemli değil, önemli değil. Tamam, siz eğlenin de.
Bir kere de birlikte devirelim.
Olur. Hadi bakalım sen oradan ben buradan. Bir, iki, üç.